Güneşin yerinde kara delik olsaydı ne olurdu? Hadi gelin bu soruyu inceleyelim. Güneşimize yaklaştım. Buradan yer değiştir diyorum. Kara delikler. Normal kara delik güneşin tam dört nokta üç milyon katı ağırlığına sahip. Ben onun yerine güneşin ağırlığına eşit bir kara delik koyuyorum. Ama ondan önce zamanı yavaşlatmak istiyorum. Gördüğünüz üzere kara delik burada. Çok ufak oldu ve devam ediyorum. Bakalım gezegenlere ne olacak? Şu an zaman ilerliyor. Dünya üzerinde herhangi bir şey değişme olmadı. Yani bir birkaç gün boyunca. Yani sıcaklık ama düşmeye devam ediyor. Şu an bir hafta geçti. Bir haftada on derece düştü. Bir yıl geçti ve ortalama sıcaklık şu an eksi elli sekiz elli dokuz derecelerde. En sıcak alanlar bile eksi on yedi şu an. Kütle ile çekim kuvveti doğru orantılı olduğu için şu an gezegenler aynı yörüngesinde dönmeye devam ediyor. üç sene geçti. Gördüğünüz üzere dünyanın büyük bir çoğunluğu dondu. En sıcak yerleri bile eksi altmış eksi elli derece civarında. Şu an hayat hala seksen altı civarında ama bu hızla düşmeye devam ediyor. Dünyada elli yıl geçti. Yaşam yüzde ellinin altına düştü. Büyük ihtimalle artık toprağın altında yaşıyoruz. Enerji kaynaklarımız büyük ihtimalle yıldızlar, kömür, nükleer enerji gibi. Yerin altında yaşıyor veya suyun altında yaşıyor olabiliriz. Dünya şu an eksi iki yüz derecenin altında bir sıcaklığa sahip. Yaşam iki yüz yıl sonra bitti. Şu an dünya tamamen dondu. Her yerde eksi iki yüz sıcaklığa sahip. Kara deliğin çekiminden dolayı hepsi yine peşinde dolanıyor ama herhangi bir sıcaklıkta bir şey yok. Bütün gezegenler donmuş durumda. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Başka hangi deneyleri yapalım?